Merhaba sevgili Falastra takipçileri, nasılsınız? Evet, bugün günlerden on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi İlişkiler Tarot açılımına hoş geldiniz. Ben tarot eğitmeni ve danışmanı Bellezza. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Evet, bugün hepiniz çok iyi takip ediyorsunuz. Hem bizleri hem astrolojiyi, her şeyi astroloji ve tarot aslında birbirine böyle çok güzel harmanladığımız zaman, ki burada yaptığımız gibi çok doğru bilgileri doğru zamanda hareket etmemizi, doğru zamanda olacak etkileri daha anlamlandırmamızı ve birlikte bu konuyla ilgili yol almamızı sağlıyor. Evet, çünkü kocaman bir ekibi sizlerle birlikte, buradaki e, Falastra ekibinden ayrı, sizlerle de öyle enerjimiz hep birlikte bütünleşti ve bakar mısınız, kartlar her geçen gün çok daha bize yol gösterir bir şekilde açılıyor. Evet, bugün günlerden on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi İlişkiler Tarotu açılımında önemli bir gün, çünkü Balık burcunda bir yeni ay var. Evet, bugün öğlen on iki yirmi üç saatlerinde Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek yirmi üç derecesinde. Özellikle astrolojiyi de çok iyi takip eden takipçilerim olduğu için bu kadar detaylı bilgi veriyorum. Evet, bir Balık burcunda bir yeni ay. Aynı zamanda artık böyle bahar aylarına doğru giderken, o balığın etkisini tam anlamıyla hissederken bakalım balık yeni ayı neler getirecek bize. İsterseniz bugün ben sizlere ilişkilerle ilgili açılımımda Balık burcunda gerçekleşecek bugün yeni ayın ilişkilerimize neler getireceğine dair bir açılım yapmak istiyorum. Haydi bakalım. Çünkü arada enerjileri bir rahat bırakmak gerek diye düşünüyorum. Hep bir soru soruyoruz, hep bir sorularla ilgili bir şeylerden e, bahsediyoruz, anlatıyoruz. Çok yüklenmeyelim, arada da kendi haline bırakalım. Evet. Haydi bakalım, sessiz sakin bir yere geçiyorsunuz. Bugün gerçekleşecek ilişkiler tarotu açılımında evet, niyet ediyoruz. Niyet ediyoruz. Bugün Balık burcunda gerçekleşecek yeni ay, bakalım hayatımıza ilişkilerle ilgili neler getirecek. Hepinizin, her birinizin niyeti, her şey niyet üstünde döner ve enerjisi çok önemli. Haydi bakalım, açıyorum kartlarımı. Evet, eril enerjiyi. Önce dişil enerjiyi çektik. Şimdi eril enerjide sıra.
Evet, dişil enerjinin kartlarına bakar mısınız? Bu Balık burcundaki on üç Mart'ta bugün gerçekleşecek Balık burcundaki yeni ay bize söylediği, evet, bir takım kulisler yapılıyor, bir takım kişilerden destek alınıyor, akıl alınıyor, tavsiye veriliyor. Ama sanki şu an özellikle parasal konularla ilgili çok daha fazla emek ve eforun sarf edildiği veya hayatımızdaki kişinin aslında ilişkiyle ilgili böyle hani e, beklentimizi daha aza indirip evet şu an gerçekten sorumluluklarınla ilgili bir harekette bulunması gerektiğini kabule geçmiş gibi görünüyor. Ama bir hareket tarafınızdan başlıyor. Balık burcundaki yeni ay ile birlikte bir hareket başlıyor. Evet, bir hareket, bir hareketlilik, bir hareketlenme geliyor. Bu arada eril enerjiye baktığımda gerçekten işinde, gücünde, çalışmasında, gayretinde dengeyi kurmakla ilgili hep bu kartı söylediğimde bir, özellikle dengeyi kurmak, adaletli olmak parasal konularla ilgili. İki, bir takım böyle işte e, mesela hep söylüyorum ben böyle dört ayaklı can dostlarımıza yardım, destek, e, bunlarla ilgili ya da etrafında yardıma, desteğe, onun kadar şanslı olmayan ve onun desteğine ihtiyacı olanlara elini uzatmakla ilgili bir süreç. Ama ne olursa olsun sorumluluklarını bilmeksi bilmek gerekiyor derim bu kartta. Çünkü bakın balık aslında çok e, değişkendir. E, gerçekten ve balığın şöyle bir şey vardır. on iki burcun bütün bilgisi balık burcunda vardır. Fakat balık burcu çok kolektif olduğu için aynı zamanda hem Jüpiter yöneticisi hem Neptün çok daha romantik, çok daha duygusal, çok daha melankolik, geçmiş konularda takılabilir. Onun için hep böyle ben balık kişilerinin daha sanat, sanatsal konularla ilgili kendilerini açığa çıkartıp o alanlarını birazcık böyle o şekilde çalıştırmalarını tavsiye ederim. Ama burada bu balık yeni ayı ile birlikte özellikle bakın eril enerjinin sanki bir şeylerinin böyle biraz daha hani derler ya aralarında lay lay yapıyor, lay laya bağladı ya da işte bazı sorumluluklarınla ilgili sorumluluk ya da ciddiyet almamak, e, rahata bağlamak gibi durumları söz konusu olabilir. Bakalım şimdi kartlarım neler söyleyecek. Haydi bakalım, enerjisi yine çok güçlü kartlarımızla niyet ettik, enerjilerimizi açtık. Enerjiler sizden bize geliyor. Niyet çok önemli. Enerjilerimizin akmasına izin veriyoruz. Sorumuzu soruyoruz ve hep söylüyorum, tarot asla bir fal değildir. Çok evrensel, kadim bir bilgidir ve kartlar konuşur. Yeter ki hürmet edin. Tıpkı rüyalarınız gibi. Hepsinin sembolikleri ayrıdır. Her biri bize özeldir. Şimdi eril enerjiyle ilgili bir kart çekiyorum.
Evet. Ah, şimdi balık, balık, balık yeni ayında ben bunları görünce böyle dur bir temkinli davranıyorum. Evet. Evlilik, karşılıklı sevgi, saygı bağı altında konu ve durumlarla ilgili bir takım bir şeyler yapmak istediğimiz bir süreç ama hayal, hayaller de gerçeklikle ilgili bu konuyla ilgili bir adımımız var mı? Bazı şeyleri oyun gibi algılıyorum. Oyun gibi algıladığım ve oyun gibi oynadığım zaman aslında kendimi çok daha mutlu ve iyi hissediyorum. Eğlenceli olduğunu hissettiğim konu ve durumlarla ilgili, yani çok kafaya takıp böyle çok böyle üzerinde enerji anlamında baskı yapmadığım konularla ilgili e, bakış açımı yeniliyorum. Çocuk gibi oluyorum. İçim, enerjim kıpır kıpır oluyor. Ve kendime soruyorum. Evet, dişil enerji çok güzel bak bu. Kendime soruyorum diyor. Ne arzuluyorsun? Gerçek arzun doğrultusunda hayatını planlayıp o doğrultuda ilerlese de gerçek arzun konusunda açık bir karar verdiğinde, hazır olduğunda, bazı durum ve konuları hak ettiğinde her şey çok farklı, çok başka, çok daha değişik olacak. Evet, kafada hani bir evlilik, bir düğün, gerçekten bakın bir evlilik, bir düğünle ilgili planlar yapan e, takipçilerim vardır. Bunlarla ilgili artık böyle gerçekten son rötuşları yapmanız gerektiği bir süreci gösteriyor balıkla birlikte. Bu e, balık yeni ay ile birlikte bu sürece girdiğinizi söylüyor. Ama şimdi hiçbir partneri yok ya da çok yeni bir ilişki. Hani e, evlilik teklifi alacağım mı diye bir takım hayaller kısmında da gerçekliği gör. E, bunu bir stratejik oyun gibi gör. Ona göre hareket et ve gerçekten ne arzuluyorsun, ne istiyorsun? Bir onu kendi içine sor, düşün. Öyle diyor, hayal kırıklığına uğramanızı istemem. Ama gerçekten bir ilişkisi olan ve evlilik planları yapanlar için güzel. Evet, eril enerji kendine karşı dürüst ol diyor. Kendine güven, aile. Özellikle bakın eril enerjiyle ilgili kaç haftadır çıkan kart hep ailesiyle birlikte. Bu bir bahane değil. Ee, belki bir karar aşaması, belki tercih ya da gitmek zorunda olduğu bir nokta. Ailesiyle birlikte bir kararla ilgili olduğu bir süreçte. Onlarla bir arada, onlarla birlikte hareket ediyor. Çünkü onlar daha e, aile bireyleriyle bir iyileşme yaşıyor zihinde ve yüreğinde. Belki de bazı konu ve durumlarla ilgili çok daha sağlıklı karar vereceği bir zaman. Ama gerçekten bu bir bahane değil. En azından dürüst bir şekilde kendine, kendinle ilgili olan konularla ilgili aile, ailevi konular, aileyle bir arada olmak, onların o enerjisinden böyle kendine enerji alarak yükseltmekle ilgili bir süreçte. Haydi bakalım devam ediyoruz. Evet, benim inci tanesi dediğim kartlarımla. Bugün on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi günü ilişkiler tarotu ile ilgili açılımımda bugünkü konu dişil eril enerji ile ilgili bugün gerçekleşecek Balık burcundaki yeni ayın etkileri. Bakalım hayaller mi, gerçekler mi, istekler mi?
Dünya, sistemle birlikte bütünleşmen gerektiğini söylüyor dişil enerji. Evet, bu dünyadasın, bu dünyanın gerçeklerini kabul et. Balıkta biraz hayalperestlik vardır. Hayalperestlikle ilgili olan tarafı, kısmı bir kenara atmanı tavsiye ediyor. Evet, romantizm kapısı Balık burcundaki bir yeni ay. Özellikle de bakın şu dönem Balık burcunun etkisi çok. Çünkü neden derseniz eğer üç gün sonra da Merkür Balık burcuna geçecek ve şu an Venüs küçük iyicil aşk ikili ilişkiler gezegeni de Balık burcunda. Şimdi biraz daha tabii bir takım şeyler çok artacak. Bana en çok gelen sorulardan biri özellikle yeni ay bir şeyleri başlatırsınız. Dolunayda bir, bu başlattığınız şeyin tamamlanmasıdır. Önemli olan tutulmalardır. Tutulmalara daha zaman var. O zaman on üç Mart öğlen on iki yirmi üçte gerçekleşecek yeni ay. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bir buçuk gün sonra şöyle başınızı kaldırıp gökyüzüne baktığınızda o yeni ayın böyle küçücük hilalini gördüğünüz zamanki an bir şeyleri başlatmak için çok uygundur. Çünkü yeni aylarda aynı zamanda bir dolunayın kapanmasıdır. Öyle söyleyeyim size. O hilali görün gökyüzünde öyle. Ortalama bir buçuk gün sonra hadi bakalım bir takım başlangıçları yapın. Evet, bu çok romantik bir yeni ay ama biz kendi kafamızda çok romantizmin çok yükseltiyoruz. Evet, ikili ilişkisi olanlar için tamam ama gerçekten var olmayan beklediğimiz biri var. Gelecek mi dediğimiz ya da aklımdaki kişi dediğiniz kişilerle ilgili biraz temkin, romantik hayallere dalma. Bakın çok güzel söylüyor değer kapısı. Bu değer kapısı parayla ilgili olan bir konu değildir. Kendi kıymetiniz, kendi özünüz, kendi değeriniz, kendinizle ilgili olan konu, durum ve süreçle ilgilidir bu. Kesinlikle bunu belirtmek istiyorum. Evet, eril enerji sakın. Şimdi birazcık böyle şey olacak ama e, hani hilekarlık, bazı konularla ilgili böyle cin fikirlik, böyle bazı konularla ilgili tilkilik, çakallık, hani tabiri caizse o sebeple bu, bu şekilde açıklama yapıyorum. Yapmayın. Bakın o kadar kolektiften e, balık burcu e, o kadar kolektiften ki e, ne ekerseniz onu biçersiniz. O kadarını söyleyeyim. Bereketin simgesi. Evet, bence şöyle bir şey söyleyeyim. Dişil enerji, siz değerinizi yükselttiğiniz zaman hayatınızdaki erilin ya da sizin hayatınıza gelecek erilin de bereketini, bolluğunu artıracaksınız. Bu dişil enerjilerin hepsi için öyledir. Dikkat edin bakın, bir ilişki içerisinde bir ilişkiye başladığınızda erilin durumu bellidir ama bir süre sonra bir bakarsınız gözle görülür çok büyük bir değişiklik olur. İşte e, dışa yansıttığı enerjisi, bolluğu, bereketi, her şeyle ilgili ve deriz ki adam aslında bir e, erk, e, hani Erkekti ama tam anlamıyla şimdi bütün enerjisiyle, her şeyiyle e, tam bir adam gibi oldu. Hakikaten aslında arkasındaki en önemli güç, en önemli enerji kaynağı ve onu destekleyen dişil enerjisidir. Ve bakın burada aslında eril enerjinin bir karar verip yola çıktığı konu durumla ilgili arkasındaki en büyük destekçisinin ve bu konuyla ilgili eli değen insanın e, dişili olduğunu kartlar zaten çok güzel bir şekilde gösteriyor. Çünkü dişil enerji her zaman çok önemlidir. En basitinden doğurgandır. Bakar mısınız? Ee, çocuk doğurur, yeni bir insan dünyaya getirir, yeni bir e, yaşam hayata getirir. E, ve e, dişil enerjinin enerjisi gerçekten çok yüksektir. Evet, benim çok sevdiğim ve sizler için getirdiğim, ben bayılıyorum. Bakar mısınız? Hep böyle programlarımda da özellikle e, gösteriyorum, çekimlerimde de. Çok seviyorum bu kartları, bu kartların enerjisini. Evrensel aşk tarotu kartlarım. Haydi bakalım, bir bunların dokunuşuna ihtiyacımız var bugün. Bugün. Kartların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi daha sürpriz bir şey söyleyeyim. İki tane daha yeni kartım gelecek. <laughs> Ah gözyaşları, ah gözyaşları, gözyaşları. Evet, güzeller güzeli dişil enerjilerim benim. Siz adeta bir büyücüsünüz. Büyücü, büyücü derken kötü karanlık enerjiyle bizim işimiz yok. O bahsettiğim şeyler e, sizin algıladığınız türdeki şeyler değil. Çünkü bazı maalesef takipçiler ya da düşünceler o tarafa doğru kayabiliyor. O tür şeylerle bizim karanlık taraflı işimiz yok. Büyü kendi enerjimiz, kendi sihrimiz, söylediğimiz sözler, düşüncelerimiz hepsi bir büyü niteliğindedir. Söylediğiniz şey evren için, sistem için emirdir sevgili dişilim. Bakın, sen bir büyücüsün, söylediğin söze, yaptığın harekete çok dikkat et diyor. Üzülmek, keder, gözyaşı, ah evet bunlar vardı ama bırak artık bunları bir kenara, sen bir tanrıçasın diyor. Hadi bakalım dişil enerji, bakın Balık burcunda bir yeni ay var bugün. Böyle bir açılım yapıyorum. Ve bakar mısınız ne kadar kolektif bir burçtur balık ve su enerjisi çok yüksektir, duygusaldır, duyusaldır. Aynı zamanda burçların içerisinde iki tane algıları çok açık ve tekin olmayan, tekin olmayan derken sakın yanlış anlamayın, kötü anlamda değil. Yani algıları, hisleri alabildiğine uçsuz bucaksız kuvvetli.
Algılayabildiği, görebildiği, tahmin ettiğinin ötesinde olan iki burç vardır. Biri akrep burcu, diğeri balık burcudur. Onun için gücünüzü, enerjinizi bilin. Ve bütün kolektifteki bilgileri, her şeyleri biliyorsunuz. İçinizdeki tanrıçayı ortaya çıkar. Ağlama, kederini at bir kenara. Sen bir büyücüsün diyor. Büyücü derken karanlık tarafla işimiz yok. Israrla bunu belirtiyorum. Senin bir sözün, bir kelimen, bir davranışın, bir hedefin yeter dünyanın eksenini yerinden oynatmaya diyor. Evet, eril enerjiye bakıyorum. Evet, burada kutsal birlik, kutsal birlik. Kesinlikle bu yola gelmelisin diyor. Kutsal birliği düşün ve korkularını at bir kenara. Hep erillerde geçmiş hayat korkusu var. Hep ama e, ve burada geçmiş hayat korkunu at, geçmiş ilişkilerdeki korkunu at, altın anılarını düşün, güzel anıları. Eğer yok hatırla, hatırlayamıyorum, böyle bir şey bende yok diyorsan o zaman düşün, hatırla, zorla, o tatlı anılara bak. Gerçekten bak ve düşün. Eğer yoksa bile varmış gibi düşün. Çünkü bu şekilde düşündüğün zaman bunlar zaten bir nevi gerçekleşmiş gibi algılıyor bilinçaltı zihin. Evet, yine enerjisi çok yüksek kartlarımla devam ediyorum. Bu kartlarımı çok seviyorum. Bu kartlarım da sizler için yeni geldi. Bu kartlarım benim tamamen doğayla, sistemle, yer küreyle, enerjimizle e, ve e, bütün evrensel enerjiyle birleşip, bütünleşip aynı zamanda yukarısı sistemle bir olduğumuz bize ve bize bu anlamda yol gösteren kartlarım benim. Çok güzel kartlar, enerjisi de çok yüksek kartlar. Ve hepimiz unutmayın, bu dünyadayız. Köklerle, evet, tabiat anaya, toprağa, evrene, sisteme, kolektife bağlanıyoruz. Ama yukarı ellerimizi açıp kendi bedenimizi kolektifle, enerjiyle bütünleştirip kendi özümüzü bulduğumuz zaman da ellerimizi yukarı açıyoruz ve yukarıda ne şekilde adlandırırsanız adlandırın, ne şekilde isimlendirirseniz isimlendirin, gökyüzündeki o enerji, o çok kudretli, yüksek enerji, neye inanıyorsanız, ne şekilde adlandırıyorsanız onunla bütünleşiyoruz. Evet, onun için bu kartlarımı gerçekten enerjisini çok seviyorum. Evet, bakar mısınız dişil enerji için çıkan karta? Bu krallara verilen bir enerjidir, bir mesajdır, bir simgedir, biliyor musunuz? Bu e, çok önemlidir. Özellikle bu dev bir sekoya ağacının sembolüdür ve ona baktığımda krallara verilen bir ünvan, bir isim, bir değer, kıymet ve bir enerji var sizde. Evet, çok yüksek mertebeden sizin enerjinize hürmet edilerek verilen e, Bir evrenin, sistemin inanılmaz bir enerjisi var. Bana bunu veriyor bu kartlar ve aynı zamanda arınmanın zamanı, arınmanın dönemi, arınmanın süreci içerisinde olduğumuzu bize belirtiyor. Ve tabii ki bir takım gelenler bu yaptığımız çalışma ya da bu enerjiyle, bu balık yeni ay ile birlikte bir takım bize kattığı yenilikler olacak diyor. Bence bu enerji anlamında kolektiften gelen bilgi olarak bilinçaltımızla ilgili bir arınma, bazı düşünce kalıpları bir tarafa atmak, bazı erille dişil enerjiyle ilgili ilişkilerle ilgili bir takım şeyleri, evet realitede bu boyutta bitirmek de söz konusu olabilir. Ama tabii ki çok böyle çok keskin bir bıçak diyorum ben balık balığa. Çünkü hayalle gerçek arası, gerçek olmayanla gerçekler, beklentiler ucu birazcık açıktır. Böyle çok iyi dengelemekte fayda var. Şimdi öncelikle e, gelelim e, diğer kartlarıma. Dişil enerji için evet bu kartlarımın verdiği enerji bu şekildeyken eril enerjiye bakalım. Evet, eril enerji için söylediği bir şeyleri inşa ediyorsun diyor. Bakar mısınız şu an soğuk kış günleri inziva döneminden çıkıldı. Artık yavaş yavaş bahara doğru giderken bir şeyleri inşa ediyorsun diyor. Çok önemli ve kıymetli bir kart. Bir şeyleri ortaya koymak, bir şeyleri yaratmak, bir şeyle ilgili bazı gerçeklikleri görüp hareket etmek, artık haydi deyip yoluna devam etmek özellikle bu anlamda çok kıymetli. Çok kutsal bir enerji var, çok kutsal bir destek var. Onun için başlatmak, inşa etmek istediğin şeylerle ilgili unutma. Kolektife yönelik, herkesin hayrına olacak şekilde iyilik, güzellikle, böyle en başta da hani size söyledim ya, bir kart vardı böyle. Böyle açık gözlülük yapmak, kurnazlık yapmak, tilkilik yapmak, yapıyormuş gibi görünüp kendi bildiğini yapmak gibi bir şey yok. Sistem sizi tepetaklak eder. Kesinlikle bu kartı söyleyeyim. Çünkü buradaki bu kartın desteği tamamen kutsallıkla ilgili. Kutsallık dediğim gibi çok önemli ve bir şeyle ilgili hareket ederken çok daha temkinli, çok daha dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Sınırlarını bil, sınırlarını çiz, sınırlarını kendini bilmek ve davranışlarını ve duygularını dürüst bir şekilde ona göre yapılandır ve karşı tarafa aktar diyor. Evet, bu balık yeni ayı çok böyle hakikaten romantik, duygusal, çok daha kolektiften bilgi alınan bir süreç, bir zaman dilimi. Ee, sadece e, birazcık romantiklik, duyguluk, duygular güzel. Yeni bir takım başlangıçlarda ama işte size en başta da söylediğim gibi e, birazcık temkinli olmakta fayda var.
Bu tabii kişinin sundukları ve beklentilerinle ilgili. Haydi bakalım dişil eril enerji kartlarım neler söylüyor? İkiz ruh diyor. Dişil enerji kartının evet enerjisini ben çok beğeniyorum kaç haftadır. İkiz ruh, bir ilahi plan tarafından biz biri olarak yaratıldık. Eril enerji diyor ki ben ne diyorum sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasında çelişki ben kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor diyor. Bakın artık eril enerjide bir takım bir şeylerin farkında. Düzeltmesi, değiştirip dönüştürme. Hiç kimse değişmez, onu söyleyeyim. Kendi isteyerek ancak birazcık böyle kendini yumuşatabilir, orta yolu bulabilir. Sakın değişir diye bir şeye kapılmayın. Öyle bir şeyin hiç kimse vaadini kişi istemedikten sonra veremez. Ama burada dediğim gibi dişil enerji kendinle ve sistemle bir bütün olmuşken en azından eril enerji bazı şeylerin kendinden kaynaklandığını biliyor. Evet, bugün günlerden on üç Mart iki bin yirmi bir Cumartesi İlişkiler Tarotu açılımını bugün öğlen on iki yirmi üçte gerçekleşecek Balık Yeni Ay ile ilgili yaptım. Haydi bakalım hayırlısı diyorum. Bütün geri dönüşlerinizi bekliyorum ve verdiğim zaman dilimi kaydın başında söylemiştim size, programın başında bir buçuk gün sonra yeni yapmak istediğiniz atılımlarla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. O küçücük hilali gökyüzünde gördüğünüzde demiştim. Haydi bakalım, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.